Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir kahvaltı tarifiyle geldim. Öncelikle 2 su bardağı unumuzu kabımıza alıyoruz. Üzerine bir çay kaşığı kuru maya, bir su bardağı da ılık suyumuz var. Azar azar ekliyoruz suyumuzu arkadaşlar. Gerçekten çok az malzemeli harika bir tarif. Ardından bir çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Spatula ile toparlayıp 2-3 dakika yoğuracağız arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurduktan sonra bir 15 dakika mayalanmaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu 2-3 dakika kadar yoğurduk. Yumuşak bir kıvam aldı. Şu şekil arkadaşlar. Şimdi 15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz mayalanması için. Ardından yapımına başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını hazırlayalım. Bir tane rendeden geçirdiğim soğanım var. El robotundan da geçirebilirsiniz. Üzerine 4 yemek kaşığı çökelek ekliyorum. Çökelek yerine lor peynir de kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Dilerseniz bu aşamada kırmızı pul biber de kullanabilirsiniz. Ben kullanmayacağım. İyice karıştırıp. Evet arkadaşlar, hamurumuzun mayalanması yeterli. Şimdi oklava yardımıyla açacağız. Çok az un serperek. Küçük beze şeklinde alıyorum.
Hamurumuz yumuşak olduğu için ele yapışmış olabilir. Elinizi olmayabilirsiniz dediğim gibi. Bir tabak büyüklüğünde açıyoruz. Tabak büyüklüğünde açtık arkadaşlar. Şimdi içerisine yeteri kadar harcımızdan bırakıyoruz. Her yerine düzelterek. Çok pratik bir tarif arkadaşlar. Sadece kahvaltıda değil, ara öğünde de yapabilirsiniz. Şöyle kenarlardan kapatarak kızgın yağımızın içerisine atacağız direkt. Çok az bastırarak şu şekil arkadaşlar. Kızgın yağımızın içerisine atıyoruz. Her iki tarafını kızartacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Evet arkadaşlar. Şimdi size içerisinde göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir lezzet. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hala çok sıcak. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Yeni tariflerle görüşmek üzere.